Merhaba tavernanın kalbi güzel sakinleri, merhaba kısaca bir uğrayan yol gezerler, merhaba dostlar. Uzun zamandır söylediğim şeyi yaptık ve Discord sunucusunu açtık. Hem oynayacak birilerini bulabilmen, hem aklına takılanları sorabilmen, hem de güzel bir topluluk oluşturmak amacıyla sonunda Discord aktif. Linkine ister ekranda gördüğün adresten, istersen de direkt açıklamalardaki linke tıklayarak ulaşabilirsin. Aynı zamanda bildiğin gibi uzun süredir duyuruları yaptığım Twitch yayınları da başladı. Hem solo hem de arkadaşlarımla birlikte beraber oynadığımız seri Twitch'te olacak. Ayrıca oyunun yapımcısı Klei, dropları aktif eden Twitch yayınlarında şu an gördüğün ikonu, portreyi ve dolap skinini ücretsiz veriyor. Hepsini elde etmek için altı saat yayın izlemen gerekli. Ki droplar bizim kanalımızda da aktif. Aman baştan uyarayım, dropların benimle ilgisi yok, tamamen Klei'nin kendi etkinliği. Şimdi biraz da hediyelerden, ücretsiz spool'lardan konuşalım. Bildiğin gibi daha önce bedava kıyafet ve Türkçe spool rehberi çekmiştim. Yukarıda göreceksin. O rehberi izleyen herkes spool'un ne olduğunu ve nasıl bedava kıyafet elde edeceğini biliyor. Yine aynı zamanda Wortox ve Wurt'ün bedava nasıl alınacağı rehberini izleyen dostlarım da iki karaktere de ücretsiz sahip oldu. Şimdi ekranda gördüğün linki, ki kendisini yine açıklamada bulabilirsin, tıklaman halinde sana dokuz yüz bedava spool veriyor. Yani rehber videolarını izlediysen ve yeterli spool'un yoksa bu dokuz yüz spool sana oldukça katkı sağlayacaktır. Fakat maalesef Don't Starve Together ile ilgili dağıtılan her ücretsiz hediye ve etkinliği videolarla anlatmam mümkün değil. Yoksa yavaştan karman çorman bir hal almaya başlar. Bunun için de Discord'a katılmayı unutma. Çünkü kanalda Don't Starve duyuruları altında bunların hepsini duyurmaya devam edeceğim. Yine eğer Twitch'teki yayınlardan haberdar olmak istiyorsan, kaçırmak istemiyorsan Discord sunucumuzdan, Instagram hesabından ve Twitter'dan sürekli duyuru yapılacak. Hangilerini kullanıyorsan bildirim almak adına takip etmeyi unutma. Farklı farklı platformlarda hep beraber güzel bir topluluk oluşturabilme ve Twitch yayınlarında da hepinizi görebilme dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.